Bir diğer soru da neden doksanlı yılların araçları kullanılıyor? Dünyada fark ettiyseniz e, hala doksanlı yılların araçları kullanılıyor. E, bunun birkaç sebebi var haliyle. E, doksanlı yılların araçları öncelikle ucuz, güçlendirmeye müsait ve dengeleri çok iyi. Bu üç konu drifte çok önemli. Ee, özellikle Türkiye'de e, B M W E otuz altı ve E otuz grubu e, uygun maliyetli otomobiller oldukları için e, tercih ediliyorlar. Birçoğunun zaten döküm blokları var. Yani turbolamaya ve güçlendirmeye uygun. E, araçların yedek parçaları, kaporta parçaları çok uygun oluyor. doksanlı yılların araçlarının kullanılmasının bir sebebi de araç dengelerinin çok iyi olması. Ee, benim S on üçüm gibi e, özellikle Nissan iki yüz S X'ler sanki drift için üretilmiştir. E, dengeleri çok iyidir. Ağırlık merkezleri vesaire çok iyidir. E, dolayısıyla e, drift yapmaya çok uygun araçlardır zaten fabrikasyon olarak. E, tek yapmanız gereken e, gerekli donanımı ve gücü sağlamak araca. Araç zaten kullanımı kolay drifte. doksanlı yılların araçlarını kullanmak e, bu nedenle çok uygun. Zaten yeni otomobil, güçlü otomobil, yeni ve güçlü bir otomobil almak istiyorsanız biliyorsunuz rakam aralığı çok yüksek, özellikle de Türkiye'de. Ve drifte bu otomobilleri e, drifte bu otomobilleri soktuğunuzda e, çoğunlukla geri dönüşü olmuyor. Yani pist aracı bir pist aracına çevirdiğinizde normal bir aracı çevirmek çok zor olur sonrasında. Dolayısıyla doksanlı yılların araçlarını kullanmak bu yüzden e, tercih sebebi.
Bir duman efekti falan verin ya. <laughs>
Evet, diğer bir konuya geçelim. Neden drift pahalı bir spor? Arkadaşlar, drift pahalı bir spor. Ee, bu bir gerçek. Yani kolay ulaşılabilir ya da kolay yapılabilecek bir spor değil. Özellikle de Türkiye'de. Ee, Türkiye gibi otomobilin değerli bir mal olduğu ülkelerde drift yapmak gerçekten zor. Ee, çünkü otomobil pahalıysa anlayın ki vergi, lastik, yakıt vesaire bunlar da pahalıdır. Dolayısıyla pahalı bir spor, evet. Ee, pahalı olmasının bir sebebi de e, yeterli pist ve alanın olmaması. Bizim şu an antrenmanlarda kullandığımız alanlar veya birçok e, festivalin, yarışın yapıldığı alanlar hep ücretli alanlardır. Haliyle bu ücretler tamamen pilotlara yansıtılmaktadır. Yani şu an biz e, gittiğimiz birçok yerde giriş ücreti veriyoruz. Çünkü alan kiraları haliyle çok yüksek. E, bu da drift sporuna Maddi bir külfet olarak yansıyor. E, pahalı olmasının sebebi bu. E, Türkiye'de yine e, yakıtın ve lastiğin pahalı olması, araçların bakım maliyetlerinin ve servis ücretlerinin pahalı olması da yine driftin pahalı bir spor haline getiriyor. Aracınız güçlüyse günde on on iki tane lastik bitirebiliyorsunuz. Bir depo, iki depo yakıt harcayabiliyorsunuz. Bunların tamamı bir maliyet. üç aşağı beş yukarı bir günlük maliyetini anlamışsınızdır. Herkesin yapabileceği bir spor değil. Bir bütçenizin olması ya da bir sponsorunuzun olması lazım. Sponsoru da hemen hızlı bir şekilde hemen drifte başlar başlamaz elde etmeniz zor. Çünkü sizden daha tecrübeli ve bu işe yıllarını vermiş pilotlar sponsorlukta daha çok tercih ediliyor. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de sıralama ne şekilde? Yani drift yapmak istiyorum, nasıl bir yol izlemem lazım diye çok soru alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. Öncelikle eğitim alıyorsunuz. Eğitimden sonra Drift Akademi size bir sertifika veriyor. Sertifika ile bir lisans sahibi oluyorsunuz TOSFED'den. Sonrasında antrenmanlara katılıp kendinizi geliştiriyorsunuz. E, lisans sahibi olduğunuz için de zaten yarışlara katılabiliyorsunuz. Normalde sıralama bu şekilde arkadaşlar.